Arkadaşlar, özellikle bu bayram öncesi
Adıyaman Belediyesi ihtiyaç sahiplerine yapacağı yardımların daha sağlıklı bir şekilde yerine ulaşması için hayata geçirdiği sosyal destek kartı uygulaması kapsamında ödemelere devam ediyor.
oldu. Yaklaşık dört bin altı yüz yedi yüz kişilik bizim kayıtlarda olan.
Adıyaman il sınırları içerisinde ikamet eden ihtiyaç sahibi vatandaşlar için hayata geçirilen sosyal destek kartını alma kriterlerini yerine getiren kişi sayısının dört bin beş yüz altmış dokuz kişiye ulaştığını söyleyen Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, iki bin dokuz yüz on sekizine kartların ulaştırıldığını, geri kalan bin altı yüz elli bir kişiye de kartların bankadan geldikçe teslim edileceğini belirtti.
Arkadaşlar, özellikle bu bayram öncesi özellikle mağdur, genel durumu, ekonomik durumu sıkıntı olan insanlara destek olalım diye böyle bir düşüncemiz oldu. Yaklaşık dört bin altı yüz yedi yüz kişilik bizim kayıtlarda olan, ekonomik durumu iyi olmayan vatandaşımız var, hemşehrilerimiz var. Biz bunlara bayram öncesi her birinin bunlara kartlar dağıttık. Yaklaşık iki bin dokuz yüz kişi, kişinin kartı şu an mevcut ama toplamda dört bin altı yüz yedi yüz kişi var. Onlar da yarından itibaren herhalde bitecek gibi duruyor. Toplamda dört bin altı yüz kişiden fazla olmak üzere yaklaşık iki milyon üç yüz bin liralık bir dağıtımımız olacak. Ee, bu para bu milletin parasıdır. Fakir fukaranın parasıdır. Bu bir lütuf değildir. Onların hakkıdır. İnşallah kartlarına geçmiş olacak. Çok büyük bir şey değil ama bir nebze de olsa bayram öncesi e, önemli olduğunu düşünüyoruz. E, dolayısıyla e, yerel yönetimler e, sadece altyapı, üst yapı değil, e, sosyal açıdan da hali vakti yerinde olmayan vatandaşlarımızı da gözetmek zorundayız. E, bu anlamda elimizden geldikçe bunları yapıyoruz. Tabii süreç devam ediyor. Bir taraftan sürekli gündelik de olsa ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını giderme noktasında elimizden geleni yapıyoruz. Ama zaman zaman periyodik de olsa bayram öncesi böyle bir katkımız da olsun diye böyle bir düşüncemiz oldu. Ee, tekrar helal hoş olsun. Kendi paralarıdır. Bizim paramız değildir. Vatandaşın parasıdır. Fakir fukaranın parasıdır. Ee, geçen yılda bildiğiniz gibi yirmi milyondan fazla para dağıttık. Ee, nakdi ve aynı olmak üzere. Ee, gücümüz yettiği müddetçe e, hemşehrilerimizi ufak da olsa desteğimiz devam edecek. Ben tekrar e, başta hemşehrilerimiz olmak üzere tüm İslam e, coğrafyasının, İslam aleminin bayramını canı gönülden tebrik ediyorum.
Yetkililer ise Adıyaman Belediyesi tarafından dağıtılan sosyal yardım kartından yararlanabileceklerin kriterlerini şu şekilde açıkladı. Eşi vefat etmiş kadınlardan yardım hakkına sahip olanlar, engelli ve yaşlı yardım alan vatandaşlarımız, evde bakım aile imkanını kullanan vatandaşlarımız ile eşi asker olan ya da şehit ve gazi yakınları bu kartlardan yararlanabiliyor. Bunun için gerekli belgelerle birlikte TOGEM'e başvurmaları gerekiyor.
Üst yapı değil, e, sosyal açıdan da hali vakti.